Sıradaki dönüşüm için bir bebek seçelim. Kafasına yeni bir şekil verelim. Karakterimizin gözleri var. Dokunaçlara ihtiyacımız var. Pipetler kullanışlı olacak. Vantuzları yapalım. Squidward'ın şansı sonunda yaver gitti. En pahalı kumaşları karşılayabiliyor. Zengin adamımızın daha fazla aksesuara ihtiyacı var. Aa, kraliyet tarzı bu dostumuza çok yakışıyor. Squidward'ın evi en pahalı mobilyalarla dolu. Kahramanımız lüks içinde yüzüyor. Bence hayran buluşması harika geçecek. Hadi hayranlar için kartlar hazırlayalım. Muhtemelen geç kalmışlardır. Aa merhaba, komşum bize bir imza verir misin? Olamaz, yine bu ikisi. Onlar da benim güzelliğime karşı koyamıyor. Teşekkürler. Artık bir ünlüsün değil mi? Tabii ki. Aa, sana başarı hikayemi anlatacağım. Belki ondan sonra bir şeyler öğrenirsin. Sonsuzluk gibi geçen bir süreden sonra Squidward sonunda hikayesini bitirdi.
2,000 years later.
Sünger Bob ve Patrick uyuyakaldı. Aa, Squidward, hikaye anlatma yeteneğin biraz zayıf. Bir detay alalım. Çantanın içinde ne var? Bir boru ve plastik bir ağızlık yapıştıralım. Böyle bir çalar saat en büyük uykucuyu bile uyandıracaktır. Ve tüm Bikini Bottom'ı da. Ah, yine sabah. Sünger Bob rüyasında deniz anası yakalıyordu ama aniden geri acıkmış. Hı? Ne? Geri, saat kaç? Olamaz. İşe geç kaldım. Spatulam. Benimle geliyorsun. Aa, hala zamanım var. Çalışma vakti. Olamaz. Geriyi beslemeyi unuttum. Eve gitmeliyim. Üzgünüm bebeğim. Afiyet olsun. Aa, hepsi bu. Bay Yengeç, geliyorum. Karton bir kaba ihtiyacımız olacak. Bir kapı çerçevesi keselim. Bir burun ve kulaklarla tamamlayalım. Yuvarlak bir çerçeve hazır. Pencerelere gözlük ekleyelim. Bikini Bottom'ın manzaralarını izlemeyi çok seviyor. Bir kapı yapalım. Tabii ki altın olmalı.
Evi bir çatıyla kapatalım. Altın ışınlarla süsleyelim. Squidward'ın evinin bile bir tacı var. Üstte de karakterimizin yüzünün olduğu bir bayrak var. Bikini Bottom'dan canlı yayın yapıyoruz. Buradaki en havalı yer neresi? Tabii ki Squidward'ın evi. Hey, kim var orada? Yine muhabirler mi? Bay Squidward, bize bir ev turu verir misiniz? Misafirleri sevmiyorum.
Oh no.
Lütfen, harika bir zevke sahipsiniz. <laughs> Övgü, bu güzel. Pekala. Güzel yüzüm ve bir taç. Ne kadar zengin olduğumu göstermek için. Squidward, Squidward, hadi oynayalım. Görmezden gelin, onlar sadece kasabalılar. Squidward bizim arkadaşımız ama bazen onunla konuşmak zor. Aa, efendim, önerebileceğiniz güzel yerler var mı? Hı? Yengeç restorana gidin. Evet, yengeç burgerler çok lezzetli. Hey, bunun benimle ilgili olması gerekiyordu. Ama muhabir ayrılmaz arkadaşların peşinden gitti bile. Evet, bu şişeyi kullanabiliriz. Her şeyi beyaza boyayalım. Bir tik tak kutusu bir rezervuarın yerini alacak. Strafor kapak altınla ışıldıyor. Rezervuara bir tane ekleyelim. Tuvalet bile bir kaide üzerinde. Squidward abartmayı seviyor. Akşamını lüksle çevrili olarak geçiriyor. Banyo beni her zaman neşelendirir. Özellikle de para banyosuysa. Nedir bu gürültü? Yine komşular mı? Hep bir şeylerin peşindeler. Patrick içeri girmenin bir yolunu her zaman bulabilir. Aa, merhaba. Squidward'ı ziyaret etmek istedim ama kapalıydı. Aa, kim var orada? Patrick, evimde ne işin var?
Hey!
Sünger Bob işte. Ve sana bir fıkra anlatmak istedim. Git buradan. Tuvaletten mi tırmanmış? Her ihtimale karşı kapatacağım. Aa, şimdi banyoma geri dönebilirim. Ama Patrick Squidward'ın banyosunu sevdi.
Yes!
O yokken biraz rahatlayacağım.
Oh, ho, ho, ho.
Ah, Patrick, seni kovmuştum. Komşulardan hiçbir yere saklanamıyorum. Of. Bir balonu şişirelim. Kağıt parçalarını suya koyalım. Balonu onlarla kaplayalım ve beyaz tutkalı ekleyelim. Kartondan pencereler ve kapılar keselim.
Boyacılar duvarları turuncu boyayla kaplıyorlar. Bir kapı çerçevesi takalım. Ananastaki gibi çizgiler ekleyelim. Stres giderici tüpler dans etmeye başladı. Onları ananasa yapıştıralım. Sünger Bob'un evine hoş geldiniz. Bikini Bottom'da güzel bir sabah. Postacı turlarına başlıyor bile. Ne korkunç bir gün. O neden mutlu? O kadar saf ki. Squidward çoktan kalktı mı? Sen bağırıyorken uyuyamıyorum. Ben ve Patrick yeni bir oyun bulduk. Hoşuna gidecek. Şüpheliyim. Gözün bağlı kaykayla kaymak ister misin? Evet. İmkanı yok. Aa, senin için ilginç bir şey bulacağım. Aa, bunlar olmaz. Buldum. Acı sos yeme yarışması. Hayır diyemezsin. Tehlikeli görünmüyor. Bir kaşıkla başlayacağım. Bu şekilde kazanamazsın. Onu şişeden içmelisin. Aa, yakıyor. Aa, neyse ki geri sütünü bitirmemiş. Bunu hak etmek için ne yaptım? Neden bu kadar korkunç komşular var? Alüminyum folyodan bir top yapalım. Modelleme kili topu kapladı. Vay canına! LaLiLu sihri Squidward'ı yaptı. Büstü atletik bir gövdeyle tamamlayalım. Heykeli griye boyayalım.
Hi.
Bir yengeç kaideyi serbest bıraktı. Şimdi heykel dokunaçların üzerinde duruyor. Hadi bunu kim yapmış ziyaret edelim. Squidward sanatla çok ilgileniyor. Ancak ana ilham kaynağı kendi yansıması. Umarım güzelliğimi göstermek için yeterli malzeme vardır. Hadi başlayalım. Henüz bitmedi, bakmayın. Bu çok daha iyi. Aa, sadece bir ayrıntı. Bu kötü bir burundu. Ama şimdi güzel. Bana benzemediğini kim söyledi? Yansıma yalan söylüyor. Heykelim mükemmel.
Yes.
Squidward eserini yalnız bırakamazdı. Kimse beni ondan daha iyi anlayamaz. Yani ben anlıyorum. Bir şeyler iç. Hey Squidward, yeni arkadaşın kim? Bizi tanıştırır mısın? Hey, bu benim. Sadece taştan yapılmış. Bize gerçeği söyle. Süper model kuzenin seni görmeye mi geldi?
Oh?
Çak bakalım, hadi arkadaş olalım. Neredeyse başyapıtımı kırıyordun. Üzgünüm Squidward, biz gidiyoruz. Seninle komşu olmak her iki Squidward için de dayanılmaz. Squidward sadece kendi gibi davranıyor sanırım. Aa, bir hazine sandığı. Suni deri parçalarını keselim. Yanlara dikelim. Bir iç cep ekleyelim. Aa, Squidward, bu senin cüzdanın mı?
Cüzdan elmaslarla ışıldıyor. Boş olmayacağını hemen anlayabiliyorsunuz. Para içine sığmayacak bile. Squidward 30 dakikalık da olsa sessizlik için evine gelmeye karar verdi. Ama içinde çok para olan cüzdanını düşürdü. Patrick bak, bir dondurma arabası. Nefis. Ama hiç para yok. Bak, bu nedir? Birisi cüzdanını düşürmüş. Şimdi bol bol dondurma alabiliriz. Patrick bekle, bu bizim paramız değil. Squidward cüzdanını mı kaybettin? Muhtemelen. Ver onu bana. Al, seninkine benziyor. Tabii ki. Nasıl düşürebilirim? Teşekkürler. Rica ederim. Aa, dondurmamız olmayacak ama Squidward mutlu olacak. Bütün bu parayı harcayabilirlerdi ama cüzdanımı bana geri verdiler. Sanırım paylaşacağım. Bana en büyüğünü ver. Birileri dondurma istiyordu. Vay canına Squidward. Teşekkürler. Sen dünyadaki en iyi komşusun.